Efendim?
Rezerv konutlar hep bütün hemşehrilerimizin bildiği gibi askeri lojmanların tasfiyesinden büyük bir millet bahçesi yapıyoruz.
Hı hı.
Burada daha önce hasılat paylaşımı konut projesi vardı. Bunu Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'la görüşmemizden sonra iptal etmişti. Burada rezerv konutları inşaatı sürüyor. 286 konut, 12 bloktan oluşan bir proje. Burası rezerv konutlarla ilgili şunu söylemek istiyorum sadece.
Buyurun.
Tek cümle aslında. Buradaki konutlar satılmayacak.
Evet.
Bazı dedikoduların dolaştığı kulağıma geliyor. Buradaki konutlar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın belirlediği Zeytinburnu'ndaki başka bir yeri dönüştürmek üzere kullanılacak. Bütün bu işlerden sonra zaten o çalışma yürüyor. Zaten biz o belirlenen projede hak sahiplerine gideceğiz. Seçimde de hep söylemiştik biz rıza ve muvaffakat. Burada da bunu arayacağız. Endişeye mahal yok. Buradaki konutlar satılmayacak. Zeytinburnu'ndaki kentsel dönüşüm için kullanılacak. Zaten hem millet bahçemiz hem de rezerv konutlarımız hızla
Hı hı.